Termal tedavi de ısı tedavisidir. Isıyı kullanmaktadır tedavi için termal merkezler. Ağrılı eklemlerde ısı çok, özellikle eklem için söylüyorum, ısı çok uygun değil. O yüzden ısıyı bu kadar özgürce kullanmamamız gerekiyor. Kronik problemlerde hasta tıbbi kontrolden geçtikten sonra olabilir. Çünkü kronik problemlerde de akut tabloda kesinlikle gidilmemesi gerekiyor. Kronik problemlerde kronik artrozu var, dizde kireçlenmesi var ve termale gitmek istiyor. Hasta akut tabloda değil. Gidebilir ama öncesinde mutlaka bir tıbbi kontrolden geçmesi gerekiyor. Bir, vücudunda bir enfeksiyonun olmaması gerekiyor. Vücudunda bir dolaşım probleminin olmaması gerekiyor. Yüksek tansiyonun olmaması gerekiyor. Kalp sorununun olmaması gerekiyor. Bütün bunların kontrolü yapıldıktan sonra, tamamen bunlardan normal olarak geçtikten sonra kronik bir eklem problemi ise sadece ekleminde ağrı değil katılık varsa termalden bir miktar yararlanabilir. Ama öncesinde de mutlaka bir genel tıbbi kontrolden geçmesi gerekir.
Sağlıklı günler dileriz. Kent Hastanesi, insana verdiğimiz değere güvenin.